Evet, yayını başlattık. Hepinize merhaba arkadaşlar. E-Ticaret sohbetlerinde biz de artık varız. Ve birinci bölüme hoş geldiniz. Yanımda bugün çok değerli dostum Çağatay Çavdaroğlu var. Çağatay'cığım hoş geldin.
Evet değerli kardeşim, hoş bulduk.
Hiç konuşmamışız gibi. <laughs>
Evet.
Evet, biz de herkes gibi giriş yaptıktan sonra herkesten farklı tecrübelerimizi biraz sizlerle paylaşmak ve samimi içeriklerle sizlerin karşısında olmaya geldik. Şimdi ben daha önceden bir bölüm yaptığımda e-ticaretle alakalı bir takım size nasıl başladığımla ilgili bir şeyler anlatmıştım. Bu bir aynı zamanda canlı yayın olacak. Aynı zamanda yaptığımız bu canlı yayının da kaydı olacağı için daha sonradan da izleyenler olabilecektir. O yüzden de bırakacağız. Şimdi Çağatay, ben sana biraz sormak istiyorum. Sen e-ticareti uzun süredir yapıyorsun. Sen nasıl başladın?
Benim ilk başlangıcım mecburiyetten oldu. Para lazımdı.
<laughs>
Ne yapmam lazım bunun için? Önce internetten girdim, araştırdım. Öncesinde üniversiteden işte mezun olduk. Mezun olduktan sonra iş bulamadık. İşe girdik. Saçma sapan muameleler gördük. Kendimizi de bir yandan geliştirmeye çalışıyorduk. Sonra internetteki kaynaklarla, Amazon'la ilgili videoları görmeye başladım. Birilerinden eğitim aldım. İşte onlara öpüldükten sonra yavaş yavaş işin gerçek rengini görmeye başladık. Yaptığım ilk üründe başarılı oldum. Amazon Amerika'da private label yapıyordum. Sonrasında her şey böyle gidecek derken işlerimiz yavaş yavaş kötü gitmeye başladı. Sonra onun stresiyle psikolojik sıkıntılar yaşadım. Ardından da o ara bir arkadaşım vesilesiyle tanışmış olduğum birileriyle e-ticarete tam anlamıyla giriş yapmış olduk. Hem onların yanında çalışıyordum hem de kendi ürünüm vardı. Ona bakıyordum. Sonrasında birlikte güzel yol kat ettik. Amazon Amerika'da, FBA'de. Güzel cirolara ulaştık ama sürdürülebilir bir iş yapmamış olduk. Çünkü Amazon'un böyle siyah taraflarıyla fazla oynadık. Günün sonunda da hesabımızı kapattılar. İçeride 600 bin dolar paramız kaldı. Sepetimizi aldık, taktık kolumuza, yollarımızı ayırdık.
Çok ciddi bir rakam ya.
Evet, Amerika'da, Amazon Amerika'da milyon dolarlık satışları yaptık birlikte.
Baktığımda.
Ama dediğim gibi sürdürülebilir bir iş modeli yaratmamış olduk. Çünkü yani işte Amazon'un politikaları belli. O politikalara aykırı hareket ettik. Zaten etmeseydik rekabet etme şansımız düşüyordu. Ama bugünkü aklımız olsa tabii ki daha yavaş gitmeyi tercih ederdik.
Peki ortalama kozmetikti değil mi sektör sizde?
Yok, o zaman masaj aleti.
Sonra masaj aletleri satıyordunuz.
Evet, en büyük sattığımız tek ürün masaj aletiydi.
Peki Amerika'da bir depoya mı çekildi bu ürünler? Ara depo gibi şeyler, terimler geçiyor.
Ya private label modelini bilenler bilir, evet. Ürünleri Çin'de yaptırıp direkt Amazon depolarına gönderiyorduk. Sonrasında lansmanlar ve yorumlarını aldıktan sonra hızlı bir şekilde giriş yapıyorduk. O zaten benim yaptığım iş esasında oydu. Yani açıkları görüp o açıklarla ne yapabiliriz? Onları değerlendirmekte. Yani aslında satış Ondan sonra hesap bir süre sonra toparlanmaya başladı. Yüksek cirolara ulaştık ama sonunda da Amazon bize birkaç ihtar gönderdi ve hesabımız kapandı.
Bu hesabın kapanmasındaki sebep şey mi oluyor daha çok?
Yani review manipulation diye geçiyor aslında.
Hmm.
Ürünün içerisinde insert kart koyma, işte bir kart koyuyorsun ürünün içine. Amazon yasaklıyor bunu. İşte yorum istiyorsun. O da değil aslında. Biz mesela insanların evlerine mektup gönderiyorduk. Yani işte 50 dolar karşılığında bize bir yorum yap.
Hmm.
50 dolar görünce adam tabii ki yapıyordu. Hatta posta kodlarını bile işte orada bir label var posta kodlarının üzerine koyulan. Onu koyuyorduk ki işte adam o posta kutusuna gittiği zaman açsın ve okusun.
Hmm.
Çünkü diğerlerini reklam olarak algılıyordu. Ona kadar her şeyi düşünüp bunları bu şekilde depolara, insanların adreslerine gönderiyorduk. Bizim kendi database'imiz vardı adreslere. Amazon'dan çekebiliyorsun. Bu adreslere gönderebiliyorduk. Tabii yorumlarımız hızlı geliyordu bunu yapınca ama sonunda tabii bizle birlikte rekabet eden bir sürü orada Çinli rakipler var. Çok büyükler. Onlar da yapmış olabilir ama Amazon da yapmış olabilir. Birkaç ihtardan sonra işte review manipulation, artık açıklama dahi yok. Hesabımız kapandı. Artık Amazon macerası benim için orada bitmiş oldu. Tabii şimdi tekrardan başladım biliyorsun.
Evet. Evet. Bu sefer olacak.
O kısma sonra girelim istiyorsan. Aynen.
Olur olur. Sonra da şey yaparız. Ben burada şeydi, genelde insanların soracağı en önemli şeylerden birkaç şey seçip böyle cımbızla, tabii isteyenler yine sohbet ekranına sorsun onu da şey sormak istiyorum.
Ama bilmeyenler için de sıkıcı gelebilir. Benim anlattığım bilgiler çok böyle artık bu işin sonlarına doğru yapılan şeyler. Yeni başlayacaklar bunları çok dikkate almasınlar tabii ki.
Eyvallah, eyvallah. Peki bu lansman nedir? Lansman dendiğinde biz ne anlamalıyız?
Lansman bütün pazar yerlerinde görünürlük elde etmemiz gerekiyor bizim. Bunun için de başlangıçta satış yapmamız lazım. Satış yapacağız ki bizi sistem, algoritma yukarıda göstersin. Bu Trendyol'da da aynı, Hepsiburada'da da aynı, Amazon Amerika'da da aynı, Etsy'de de aynı. Satış lazım. Satışı nasıl sağlarız? Ya eşe dostu aldıracağız ya da bu hizmeti verenlere aldıracağız ya da reklam açacağız. Bunlar yollar. Ama reklam açtığım zaman da benim ürünümün yorumu yok.
Hı hı.
Çok niş bir ürün olacak ki insanlar bunu satın alsın. Yani conversion'ı yükselsin. Bunun için başlangıçta hem yorum alıyoruz hem satış gösteriyoruz. Amazon tarafında, özellikle Amerika tarafında işler çok zorlaştı. Böyle herkesin yorumu yayınlanmıyor. Ama bugün görüyorsunuzdur Trendyol'da işte veya diğer pazar yerlerinde rahat bir şekilde manipüle edip yorum alıp yukarılarda gözükebiliyorsun. Adam 6 ay önce girmiş, marka olmuş.
Evet, doğru. Bir sürü yorum var.
Peki bunu yapanlar da böyle hani ünlü isimler. Onlar da bu hizmetleri alıyorlar. 6 ayda bir marka oluyorsun. Cebinde paran varsa lansmana para harcayabiliyorsan, işte lansmandan kastım ürünü hızlı bir şekilde görünür kılmak gibi düşünebiliriz.
Anladım. Anladım. Yani o ürünü ön plana çıkarıp herkesten aynı ürünü satan varsa veya benzer ürünler varsa, marka farklı da olsa onların önüne geçmek aslında.
Kesinlikle.
Anladım.
Yani evet, Amazon'la uğraşanlar zaten bilir o pazar analizlerinin nasıl yapıldığını.
Bu e-ticarette uğraşan herkes için geçerli. Hani retail yapmıyorsan, başkasının malını satmıyorsan, kendi private label malını satıyorsan, kendi özel yaptığın markayı satıyorsan, burada görünür olmak için lansmanları yapman lazım. Ya da sabredeceksin, sebat edeceksin. Reklamla, organik yorumlarla, işte insanları daha memnun ederek yorum almaya çalışacaksın. Bu da bir yöntem.
Anladım. Anladım. Buralarda insanlarda mesela Trendyol tarafına bakıyorum. Biz mesela Trendyol'da bir ürünü bir şey gönderirken içine bir kart koyuyoruz. İşte teşekkür ederiz, işte yorum yapmayı unutmayınız gibi. Amazon bunu kötü mü karşılıyor yani?
Hayır. Orada adama dersek ki biz müşteriye ya bana 5 yıldız ver dersen manipülasyon. Ama işte bizi değerlendirirsen seviniriz. Manipülasyon değil.
Değil oluyor. Anladım. Anladım. Ya güzel bir çizgi var orada.
Yani orada evet.
Ben de bunu bilmiyordum yani. Ben uzun süredir 2 senedir 3 senedir Trendyol'dayım. Senin kadar Amazon tarafında hiç tecrübem yok hatta. Amazon çok bilmem. Peki neden Amazon? Yani neden Walmart değil mesela yani? Örnek veriyorum.
Ya herkesin söylediği Amazon dünyanın en büyük e-ticaret firması.
Hı hı.
Bir kere hepsinden daha köklü ve hepsinden daha hacimli. Satış hacmi inanılmaz yüksek. Ona göre de rekabet de yüksek. 2 sene önceki Amazon'la şu ankisi bir değil. Yani bir ürüne girmek için, kendi private label markanı yapabilmek için bugün işte bu işi iyi bilenler katılacaktır. 15-20 bin dolar para harcamamız lazım. Kendi private label ürünümüzü görünür yapıp pazara girelim. Ya da hani çok yine niş bir ürün bulmuşsundur. Özel bir ürün bulmuşsundur. Orada tutunursun.
Hı hı.
Ama bir süre sonra o kategorilerde dolacaktır. Rakipler görecek bunu. Analiz programlarına takılacaksın. Ve onlar da görecek. Zaten o herkesin kullandığı analiz programlarını kullanmak da çok mantıklı değil. Ürünleri artık baka baka içli dışlı oluyorsun. Ne tarz ürünlere girebilirim? Hangisinden kâr edebilirim? Bunları zamanla anlayabiliyorsun zaten.
Anladım. Oralarda biz şimdi şöyle Basic'ten Advanced'e doğru bununla alakalı bir Udemy kursu da düşünüyoruz bu arada. Aklınızda sizin de bulunsun. Udemy kursundan kastım Basic to Advanced işte online e-commerce kurs tarzı bir şey düşünüyorum ben. Seninle de yeni paylaşıyorum aslında.
Ben düşünmüyorum.
Senin bilgilerine ihtiyacım var ama.
Tabii ki.
Onu söyleyeyim. Çünkü burada Advanced biz de şimdi çok uzun süredir yapıyor ben sayılmam ama hani şu var, Advanced değiliz ama Basic de değiliz. Bu intermediate denebilir. İşte belki bir tık üstüyüzdür veya bir altıyızdır bilemem ama Advanced olana kadar süreyi ben burada anlatmayı doğru buluyorum. Yani Basic'i geçtik artık. Basic olmaktan çıktık. Ortaya da geçtik. Sen bana kalırsa ortanın da bir tık oralarda üstündesin. Oraları iyi yaptığını düşünüyorum. Dolayısıyla da bu ileride senin de kanalını veya şeyini de koyacağım bu alt tarafa danışmanlık veriyorsun değil mi şu anda mesela Trendyol'a ve Amazon'a?
Evet, biz Trendyol'da bir de Amazon Amerika'da danışmanlık veriyoruz.
Süper. Ya aslına bakarsan çok oradaki ender bilgilerini paylaşman kıymetli olacaktır. Buradan büyük firmalar için de konuşayım ben. Eğer ihtiyacı olacaklar varsa Çağatay o hizmeti veriyor.
Vakti olursa yine mailleşebilirsiniz. Ben aşağı yazacağım mail tarafına. Açıklama kısmına mailleri. Şimdi şöyle bir şey var. Ben Trendyol'u sana sormak istiyorum. Bunu tabii ki biz dostuz konuşuyoruz ediyoruz kendi aramızda. Burada da duysunlar. Ne düşünüyorsun geleceği hakkında?
Trendyol platformu kullanımı çok kolay. Bir Amazon gibi asla değil ama benim hep hoşuma gidiyor. Ama mesela yazılımcı arkadaşlara sorduğum zaman onlar böyle çok hafife alıyorlar Trendyol'u. Belki de haklılar. Yani arayüzleri çok basit. Reklam tarafında hiçbir geliştirme yapamadılar. Reklamı veriyorum. Benim verdiğim reklamda organik ürünüm ayrı yerde çıkması lazım. Sıralamam var. Bir de reklamın ayrı yerde çıkması lazım. Trendyol bazen bunu birleştiriyor. Bazen değil, çoğu zaman. Reklam ve organik sıralamam aynı. Bir kere bunun değişmesi lazım. Zaman zaman değiştiriyorlar, denemeler yapıyorlar. Yani Trendyol kendini geliştirecektir ama güzel olan taraf şu: rekabet devam ediyor. Hepsi burada veya başka bir pazar yeri çok rahatlıkla Trendyol'u yakalayabilir.
Hı hı.
Şu an %90 satışlarımız evet Trendyol'dan geliyor. Ama rekabet devam ediyor. Bu biz satıcılar için çok iyi. Zaten son kullanıcı için her zaman iyi. Onlar için internetten alışveriş yapmak her zaman güvenilir, kolay, basit. Fiyat rekabeti her zaman olacak. Ama biz satıcılar için de rekabetin olması çok güzel. Yani Amazon orada tekel oluşturmuş. Kimse geçemiyor onu. İşte Etsy var. Ona yakın eBay var. Orada da özelleştirilmiş ürünler daha çok ön plana çıkıyor. Ama Türkiye tarafında bu rekabet bence devam edecek.
Peki hepsi buradanın da ben çok güzel gittiğini düşünüyorum. Senin fikirlerin ne bu konuda?
Benim kendi özelimde sattığım kozmetik kategorisi daha %90 Trendyol'dan geliyor. Danışmanlığını verdiğim firma işte ayakkabı satıyorlar onlar. Trendyol tarafında. Onlar da mesela yine %90 Trendyol. Hatta %95. Diğer taraflara çok eğilmiyoruz. Trendyol bir de öyle bir sistem kurmuş ki kendisini bağlıyor. Hem satıcılara, biz satıcılara bağlıyor.
Doğru.
Hem de müşteriler için bağlıyor. Orada bize bir oyun kurmuş. Şu şu görevi yaparsan şöyle olacak. İşte şu kampanyalara katıl. Biz sabah akşam kampanyalarla uğraşıyoruz. Ona mı katılalım, buna mı katılalım? Mesela bunlarla ilgili yazılımlar geliştirilecektir. Kesin yani. Reklamlar tarafında geliştiği zaman yine yazılımlar geliştirecektir. Çünkü Amazon Amerika'da bu hep böyle oldu. Yani orada bir, gerçi Türkiye'de de var. Muhasebe için ayrı bir program var. İşte ürünlerin lansmanı için ayrı bir program kullanıyorsun. Ürün araştırması için ayrı program kullanıyorsun. Bunun muadili de burada mesela ne satılır? Onlar böyle bir girişimde bulundular.
Doğru.
Yani çok da güzel, başarılı oldu ama geliştirmeye devam etmedikleri için şu anda böyle bir lansman da yapmıyor. Reklam da çok yapmıyorlar. Şu an böyle herkesin bildiği bir şey olmayabilir.
Ben burada Dopigo'yu kullanıyordum ilk başta entegrasyon olarak. Sonra ne satılır'a geçtim. Dopigo'nun çok eksiği vardı ama ne satılırdan daha hızlı bana kalırsa kendilerini şey yaptılar.
Ben entegrasyondan ziyade ürün araştırma kısmını söyledim. Entegrasyon veren bir sürü firma var. İşte bizim hesapta var.
Hı hı.
Benim söylediğim ürün araştırma. Mesela Helium 10 var Amazon'da, Jungle Scout var. Amazon'da uğraşan herkes bilir. İşte Wirelanch var. Bunlar gibi programlar işte ürün araştırması yapıyor. İşte Profit Calculator var, şeyini hesaplayabileceğin. Böyle bir sürü senin işini kolaylaştıracak tool'ları var. Burada da benim gördüğüm bir örnek vardı. O da ne satılırdı? Yiğit Tunalar yapmış hatta Amazon'u ilk Türkiye'ye tanıtan çok değerli Yiğit Tuna, bir de Can Yazıcı, ikisi tanıtmıştı. Hatta biz de onlardan eğitim aldık. Biz de birçok şeyi onlardan öğrendik. Böyle.
Güzel. Bu Amazon tarafı için güzel bir bilgi oldu. Senin var mı? Böyle spesifik söylemek istediğim, bunu kesinlikle bence konuşmalıyız dediğim bir nokta. Yani genel e-ticaretin Türkiye'deki hali ve dünyada
Ya şimdi çok bir konu belirlemedik. Biraz dağınık gittik. Yani burada işte yeni başlayacak insanlar için aslında biz hani biraz konuşuyor gibi oluyoruz. Onlar için de bu bilgiler böyle biraz daha şey gelebilir. Cesaretli olmak lazım. Bir de istikrarlı olmak lazım. Herkesin söylediği.
İnsanlar çok saçma şeyden korkuyor. Ben ilk başta yaptığım bir yayında şey diyorlardı. Mesela abi ben şirket açacağım da ya daha o aşamaya gelmemiş yani. Ya işte muhasebe ücretini ödeyebilir miyim bilmiyorum. Çok basit bir şeydi mesela yani.
Ya ben bu konularda çok böyle haylazım. Ben önce para kazanalım sonra şirket açarız kafasındayım. Çok doğru değil biliyorum. Ama önce bir deneyelim yani. Önce bir para kazanıyor muyuz bir görelim. Ondan sonra şirket de açarız, fatura da keseriz, her şeyi yaparız. Ama doğrusu ne? Evet, doğrusu başlangıçta firmamızı kurmak. Amazon Amerika'da satacaksak Amerika'da firma kurmak. Türkiye'de satacaksak şahıs firmamızı kurmak ki zaten şahıs firması kurmadan pazar yerlerine giriş yapamıyoruz.
Giriş yapılımı, evet.
Kuralım yani 5 dakikamızı alır bir şahıs firması kurmak. Hiç önemli değil. Ya da bir ürünün trademark'ını almak, patentini almak çok basit. Almalıyız yani başlangıçta. Bunu almazsak birisi gelip listemize çöker.
Ama şimdi biz basit diye konuşuyoruz ama evet bize basit bu arada. Yani en azından biliyoruz konuyu. Ama mesela bunu hiç bilmeyen adam bu trademark olayında, marka tescil olayında Amazon için veya Trendyol için ne yapmalı?
ChatGPT'ye soracak abi.
ChatGPT'den alacak.
<laughs> Yani ona sor.
Güzel.
Ya Google'a sorsan çıkacak karşısına bir şeyler. Oradaki tek handikap üst taraflarda birisi hizmet veriyordur. 3 birim yerine 5 birime yaptırırsın adama. Ama biraz daha araştır. 5 birimi 3 birime düşürürsün. Trademark kaydını birine yaptırırsın.
Hı hı.
Yani internet kullanmayı bilen herkes trademark kaydını yaptırır.
Doğru.
Türk Patent Enstitüsü'ne gir mesela. Orada biraz araştır. Kendin yine yaparsın. Sorun değil yani.
Oradaki tek sıkıntı benim de kendim yaşadığım problem. Gelen itirazlara cevap hazırlayabiliyor olmak. Oralarda bir dilekçe usulü, bir belli bir usul izlenmesi lazım. Ben biraz üşengeç olduğum için o konuda direkt bir tane patent firmasıyla, iki tane patent firmasıyla çalışmak durumunda kaldım.
Genelde onlarla şey yapıyorum, götürüyorum şeyi, süreci. Şimdi evet, bir bakalım. Sen bir kontrol etsene, yayın şeyde var mı? Ses nasıl geliyor? En azından bir görelim bakalım. Ben de şuradan şöyle bir bakayım. Varsa soruları izleyen arkadaşlar buradan iletebilirler bize. Spesifik bir soru bekliyoruz özellikle. Yoksa zaten biz kendi belirlediğimiz şeyden devam edeceğiz.
Evet, neye bakacağız?
Şu an bakalım sesimiz geliyor mu önce? Onu bir daha bir kontrol edelim. Geliyor sanırım, değil mi? İletebilirler bize. Spesifik. Evet, geliyor. Tamam, yankı yapmamak için kapatayım. Senin anlatmak istediğin bir şey var mı? Son bir 5 dakikamız var. Ortalama 20 dakika yapıyoruz videoları. 20-25 dakika.
Yani söyleyeceğimizi az çok söylemiş olduk.
Sen de kendi kanalında videolara başlayacaksın herhalde yakında.
Ben daha çok böyle ufak insanlara hap bilgiler sunarım. Çünkü kimse böyle oturup 20 dakika videoları izlemez.
Hı hı.
Çok az kişi izler. Ya da çok böyle güzel bilgiler yapmak lazım. <clears throat> O video için çok iyi hazırlamak lazım. O da zaman alan bir şey. Benim o kadar zamanım olmadığı için belki öyle ufak ufak bir hap bilgiler veririm insanlara. Ama ücretli eğitim satma taraftarı değilim.
Şey burada o zaman yani Udemy tarafında henüz daha var olmayı düşünmüyorsun yani.
Yok.
Anladım.
Öyle bir düşüncem yok.
Ama bu taraftan insanlara videolar çekerek şey yapacak.
Evet, insanlara bilgi verip insanların fayda görmesini sağlayıp ben sonrasında faydalanmak isterim.
Anladım. Aslında sen de kitlenin oluşumunu istiyorsun.
Evet, bir kitle oluşturup o kitleye sonrasında en azından o kitlenin etrafındaki insanlar gelip evet bu adam işi biliyormuş. Hadi biz de gidip bundan bir hizmet alalım diyecekleri noktaya gelirler.
Hı hı.
Benim isteğim, amacım o olur.
Anladım. Tamamdır. Benim sorularım genel olarak bu kadar. Bununla alakalı arkadaşlar şimdiye kadar Çağatay'la yaptığımız sohbet içerisinde anlamadığınız yerler varsa, sormak istediğiniz şeyler varsa yorumlar kısmına yazarsınız. Bölüm 2'yi yine cevap videosu olarak çekeriz. Çok teşekkür ediyorum bizi dinlediğiniz için. Sana da teşekkür ederim geldiğin için.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Her gün birlikteyiz ama <laughs> bunu yapmam lazım diye. <laughs> Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlar kısmına aklınızda takılan soruları, hayır buna değinmediniz dediğiniz noktalar var ise lütfen belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi